Merhaba arkadaşlar, nasılsınız arkadaşlar? Malzeme sandığı taktiklerini birazdan yayınlayacağım. Malzeme sandığımız yenilendi. Buzul Hükümdarı seti gelmiş. Biliyorsunuz o klasik sandıkta da vardı. Bayağı arkadaşımız çıkartmıştı. Bakalım inşallah burada da çıkartırsınız. Hemen videomuzun detaylarına geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Açıklama ve sabit yorumda Instagram adresim var. Oradan buz diyarı çıkartan arkadaşlar ya da premium işte malzeme hangi taktikle hangi şeyi çıkartmışlar, eşyayı, ögeyi çıkartmışlar. Yayınlıyoruz arkadaşlar. Storylerden takip etmiş olursunuz. Siz de ona göre referans alırsınız. Şimdi hemen birinci taktiğimizi söylüyorum arkadaşlar. İlk önce bunları kaldırın. Eğer normal karakterlerle açmıyorsanız şuradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bedava cinsiyet değiştirdikten sonra öyle açın. Yani normal karakterlerle açıyorsanız. Ben normalde sarayla açıyordum. Sonra işte bu karakteri alınca bununla açmaya başladım. Hemen şimdi söylüyorum size. Birinci taktiğimiz Buzul Hükümdarı seti. Gecelerin Hükümdarı başlık. Gecelerin Hükümdarı UMP arkadaşlar. Birinci taktiğimiz bu şekilde. Çeviriyorsunuz, açıyorsunuz. Bu arada kadınlarla açınca, hani kadın karakterlerle açınca daha şanslı oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum hani bende mi öyle. Yani ben bayağı eşya çıkartıyorum. Hatta video var, bakabilirsiniz. Klasik sandıktan ikinci taktikte bir tane yeni gelen M4'ü aldım. Siz de ona göre deneyin arkadaşlar. İkinci taktiğimiz Buzul Hükümdarı kaskı. Yarışçı seti yeşil olan. Buzul Hükümdarı M16 arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyoruz. Açıyoruz. Üçüncü taktiğimiz Buzul Hükümdarı seti. Buzul Hükümdarı kaskı arkadaşlar. Şu kaskı bir kez daha tıklayın. Sonra Buzul Hükümdarı vektör. Bu şekilde çeviriyorsunuz. Hemen son taktiğimiz, dördüncü taktiğimizi söylüyorum. Buzul Hükümdarı kaskı. Arkadaşlar şuna bir kez tıklayın yine. Usta Şef beyaz olan. Gecelerin Hükümdarı sırt çantası. Buzul Hükümdarı M16 arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle bu taktikler 4 tane arkadaşlar. Tekli ve onlu açabilirsiniz. Biz ilk önce kaç sandım var benim, 15'miş. Şu birer tane şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Bir de şu sandık geçerken şöyle geçe de basabilirsiniz arkadaşlar geldiği zaman. O da bir etkiliyor biraz. Şu taktikleri bir şöyle birer tane deneyelim bakalım.
Geçli de basabilirsiniz, bekleyebilirsiniz. Şimdi bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Geçli de basabilirsiniz. Bunlardan herhalde bende olanlar vardı ya. Şu birkaç tane eşya var ama bakalım. Umarım sizde yoktur arkadaşlar. Hepsini çıkartırsınız. Bir tane ne vardı? Şu vardı. Şunu da deneyelim. Tek tek denemiş olalım hepsini. Ama biraz önceki taktikle silah attı. Yani süresiz de olsa bir tane attı arkadaşlar. Bunda da attı. UMP attı. Hangi taktiği denemedik? Onu vektörü denedik, onu denedik, onu denedik. Sırt çantasını denedik. Kask olan şunu denemedik herhalde bir de. Şunu da deneyelim. Hani hepiniz görmüş olun. En azından referans olsun size arkadaşlar. Bunların sınırsız eşyalardan çıkartabilirsiniz o şekilde. Bundan bir tane daha deneyelim ya. Tam düşerken değiştirelim. Sonra bir tane onlu açalım arkadaşlar. Şu taktikle açalım onluyu. Sizlerde bayağı sandık olabilir bu arada. <clears throat> Bu arada arkadaşlar korona atlattım. Daha yeni yeni geçiyor. Kusura bakmayın, belki ses tonum biraz şey çıkabilir. Ya bir şey çıkmadı arkadaşlar. Sizler deneyin ama saatleri şöyle kendinizce seçin arkadaşlar. Mesela bana en çok eşya kaçta çıkıyor size şöyle söyleyeyim. 11, gece 11 ile 1 arası ve sabaha karşı 4-5 arası çıkıyor. Bir de sabah 7-9 arası çok eşya aldım ben. Siz de ona göre deneyin. Buradaki bu tarafa geçtiğinizde de burada da size bir önerim olsun size. Burada arkadaşlar çıkartacağınız eşya var ya. Mesela şunu üstünüzden çıkartmanız lazım mesela. Şunları çıkartın burada. Bu tarafa geçtiğinizde çıkartacağınız istediğiniz eşya hangisi ise, diyelim ki kaskı mı istiyorsunuz? Kaskı seçin. Sonra elinize mesela şuralardan işte ilk silahı da alabilirsiniz. Şunu da alabilirsiniz. Şu şekilde çevirin, açın. Kaskın gelme olasılığı yüksek yani. Bunu mu istiyorsunuz? O zaman bunu alın. Mesela şu silahı seçin. Şöyle çevirin. Yani çantanın gelme olasılığı çok yüksek. Ben hep öyle öyle eşyaları çıkartıyordum zaten. Siz de onu denersiniz arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi Instagram'a gelin. Çıkartılan eşyaları yayınlarız inşallah. Buradan destansıyı da alırsanız bana atın. Mutlaka çıkanları atın, yayınlayalım arkadaşlar sizin adınıza da. Seviliyorsunuz. Premium sandık taktikleri geldi. Klasik de halen devam ediyor. Onlara da bakarsınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.